Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size irmik helvası yapacağım. Ee, inşallah sizler de yapar beğenirsiniz. Ee, çoğu arkadaşlarımız yapıyordur, biliyordur. Ben kendi usulümce yapacağım. Bir bardak irmik, dört beş kişilik çıkıyor arkadaşlar. Ee, yarım bardak sıvı yağ kullanacağım. Ve yarım bardak da toz şeker kullanacağım. iki buçuk bardak e, süt kullanacağım. Ve çok az bir şey de ceviz kullanacağım arkadaşlar. Evet, hazırsanız yapım aşamasına geçelim. Normalde tereyağı kullanıyorlar ama ben tereyağının kokusunu çok sevmediğim için ben sıvı yağ kullanıyorum. Sıvı, sıvı yağımızı koyduk. Ee, arkadaşlar ben bir bardak irmik kullandım ama siz isterseniz iki bardak kullanabilirsiniz. Ona göre de süt oranını da artırırsınız. Kimi su katıyor, ben su katmıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce ne kavuracağız. Tereyağıyla daha güzel olur ama ben kokusunu sevmediğim için. Bir bardak irmikten arkadaşlar neredeyse dört beş kişilik çıkıyor. Çünkü irmik çok e, çoğalan bir tatlı türü. Evet, güzelce ne kavuralım. Evet, gördüğünüz gibi kavurmaya devam ediyorum. Böyle pembeleşinceye kadar kavurun. Gördüğünüz gibi. Güzelce ne karıştırıyorum. Ve yarım bardak kadar şekerim vardı, onu katacağım. Çok da güzel oluyor. Bu şekilde biraz karıştıralım şekerle. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel oldu. Şimdi de süt ekleyelim arkadaşlar. Kimisi su katıyor süte. Ben direkt süt, sadece süt kullanıyorum. Öncesinde bir bardak sütümü yavaş yavaş ekliyorum ve karıştırıyorum. Güzelce ne karıştıralım. İkinci bardağımı da ekliyorum.
Dediğim gibi hemen hemen dört kişilik, beş kişilik çıkabiliyor. Bir bardak az demeyin, çok fazla çıkıyor. Ben biraz fazla kullandım. Neden diyeceksiniz? Ee, çok yumuşacık oluyor çünkü böyle çok fazla kurumuyor. Ne kadar süt olursa o kadar yumuşacık oluyor. Evet, güzelce karıştırmaya devam edeyim. Kısık ateşte arkadaşlar yavaş yavaş karıştıra karıştıra pişirelim. Şimdi yavaş yavaş o kaynadıkça ben karıştıracağım. Siz de öyle yapın. Aynen şöyle kıstım iyicene ve kaynamaya bırakıyorum. Arada sırada karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi karıştıra karıştıra bütün sütü çekti. Çok da güzel oldu ve yumuşacık oldu. Çok az cevizim vardı arkadaşlar. Onları böyle güzelce elimle dişe gelecek şekilde elimle parçaladım ve içine attım. Bu arada e, hala kaynamaya devam ediyor. Arada sırada karıştırıyorum ve birazdan kapatırım. Cevizleri de ekledikten sonra bir güzelce tekrardan karıştırıyorum. Ve altını kapatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Bir de böyle deneyin. Kapattım altını arkadaşlar. Şimdi servis yapalım. Böyle küçük bir tabağım vardı. Hemen servis yaptım size. Ee, sizden ricam e, kanalıma abone değilseniz desteklerinizi bekliyorum. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.